Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Son günlerde çok olay olan, yani YouTuber'lar arasında olay olan bir tartışmadan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Salih abi, yani Salih Bakırhan diss şarkıları yapıyor. Bu diss şarkılarını arkadaşlar tabii ki de Brawl Stars'ın en iyi YouTuber'larına atıyor. Ve arkadaşlar AroZami TV'de buna cevap olarak arkadaşlar bize niye diss atmadın tarzında söylüyor. Anca büyük YouTuber'lara salla tarzı şeyler söylüyor. Ve videoda dislike atıyor videoya. Ondan sonra Salih abi bunu görüyor, sinirleniyor. Bir şeyi başaramadın AroZami, başarsaydın seni de sana da diss atarız tarzı bir şeyler söylüyor. Ondan sonra arkadaşlar AroZami de diyor ki işte <laughs> amına kodum neyse, burayı sansürledim. Bir şey yapmadık tarzı, yani nasıl bir şey yapmamışız, YouTube'daki en iyi içerikleri biz yaptık tarzında
Ulan Cabir, adamlıktan falan bahsetmişsin. Yemin ediyorum ayağımın altına alırım seni. Anladın? Yok boks maçıymış oğlum, böyle şeylere benzemez bu. Oyunda senin El Primo'yla adam dövmene benzemez. Seni birazdan arayacağım. Tamam mı? Benle yüz yüze konuşacaksın sen. Bunları yüzüme karşı da söyle bakayım. Yüreğin varsa sen, eğer sende biraz adamlık varsa ben senin yanına geleceğim, tamam mı? Bu boks maçında yapacağız bak. Ben seni çağırmıyorum. Ben senin yanına geliyorum. Nerede, hangi şehirde yaşıyorsan ben geliyorum. Anladın?
Atar. Göreceğiz. Evet. CM yalancı girmiş. Abi ben seni döversin. Abi sen döversin kesin Salih'i. Sana inanıyorum. Abi şu an chat Çağatay Mizleri Bammayla sana ve Membisi Kerim abi bana iftira atmış, küfür bile etti. Salih abi sana tek atar. Abi kaç yaşındasın? 24. Ya, laf söylemiştir de küfür etmemiştir. Cabir ve Salih vs Salih'dir. Oh, afiyet olsun, teşekkür ederim. Kurgu kavga işleri nasıl gidiyor be Cabir? İyi mi? Prim işleri çok güzel. Yolumuza bakıyoruz. Maç sonu kavga varsa gidelim. Maç sonu kavga olmaz. Yok arkadaşlar, hani o kadar da değil diyoruz ya. Kurgu kavga adamlık değildir demiş. Valla göreceğiz haftayı arkadaşlar.
kimsenin yapmadığı şeyleri biz yaptık tarzında bir cevap veriyor ve AroZami bunun üstüne Salih abi boks maçına davet ediyor. Arkadaşlar zaten şu anda görüyorsunuz, görmeniz lazım.
Videoyu koymuşumdur hatta. Evet. Bundan önce izlemişsinizdir. Böyle tarz bir şey oluyor ve Salih abi de bu boks maçını kabul ediyor. Arkadaşlar boks maçı olacak yani AroZami TV ile Salih Bakırhan arasında olacak. Nasıl olacak bilmiyorum ama Salih abi çok sinirli. Salih abi arkandayız. AroZami TV. Seni hiç bahsetmiyorum çünkü Salih abiye meydan okuyamazsın. Salih Bakırhan yanındayız. Hashtag Salih Bakırhan yanındayız. Salih abimin ben yanındayım. Siz de kimin yanınızda olacağını, yani kimin yanında olacağınızı biliyorsunuz. Tabii ki de Salih abinin yanında olacaksınız. Böyle hemen ben hızlıca bir konuyu anlattım arkadaşlar. İnşallah like atıp abone olabilirsiniz. Olursunuz. Görüşmek üzere.